Hanımlar beyler herkese merhaba, tekrar ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım efendim. yirmi bir Haziran iki bin on üç günlerden ise Cuma, haftanın son işlem gününün ilk canlı yayınındayız. Tekrar birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar bugün için haftanın Cuma günü olması sebebiyle yine defansif bir strateji izleyeceğiz. Ee, bunu sürekli olarak artık tekrar etmeme gerek yok. Takip ediyorsanız bunu her hafta tekrarladığımızda mutlaka ee, duymuşsunuzdur. Bu uyarıyı sürekli olarak yapıyoruz. Ama genel anlamda baktığımızda paritelerle ilgili olarak, olarak arkadaşlar e, hareket şu anda euro dolar ve sterlin dolar için aşağı olmaya devam ediyor. Özellikle euro dolarda şöyle bakın, otuz üç on iki ve otuz iki yetmiş dokuz civarlarında iki tane direncimiz var. Kuvvetli dirençler bunlar. Buralar kırılmadığı takdirde ki ben otuz iki seksenin bile çok kırılacağını tahmin etmiyorum. Geri çekilmenin otuz bir yetmiş dörde kadar devam etme potansiyeli kuvvetli. Arkasından otuz bir kırklar ve e, son olarak da otuz seksen altılara kadar hareketin devam etme potansiyeli mevcut arkadaşlar. Euro dolar paritesi için konuşursak ki şu andaki fiyata baktığımızda geri çekilmenin yüz yirmi sekiz pip daha devam etmesini bekleyebiliriz. Ama tabii ki nasıl olacak bu? Basamak basamak, yani otuz bir yetmiş üçe ulaştıktan sonra şu andaki hedefimiz otuz bir yetmiş üçtür. Şuradaki seviyeleri hedeflemiyoruz. Ancak buranın altına inersek bu durumda tekrar otuz bir kırklara doğru bir hareket bekleyeceğiz. Burası da geçersek arkadaşlar otuz bir seksen altılar, pardon otuz seksen altılar az önce bahsetmiş olduğumuz seviyeye kadar geri çekilmenin devamı gelebilir. Şuradaki otuz bir on dört civarlarında bir desteğimiz var. Bunu da E, dikkat edin, bu bölgeden tekrar hop kendini toparlayabilir yukarı yönde. O yüzden buraya dikkat edeceğiz. E, ara bir destek olarak aklımızda olsun. Siteye de yazmadık. Canlı yayında sizlere de paylaşmış olayım diye söylemiş oldum şu anda Euro dolar ile ilgili olarak. Ancak şuradaki otuz bir on ikilerin üzeri, otuz üç on ikilerin üzerinde kalırsak bu durumda yukarı doğru hareketler başlayabilir. otuz üç altmış beş ve e, şurada görmüş olduğunuz otuz üç doksan iki civarlarına kadar hareketlerle karşılaşabiliriz. Tabii şu anda bu senaryoyu konuşmak çok fazla mantıklı gelmiyor çünkü hala kırılma aralığımızın altındayız ve yön aşağı almaya devam ediyor. Piyasadaki oyuncular da yukarı hareketleri muhtemelen geri çekilme fırsatı olarak değerlendirecektir. Bu da geri çekilmeyi getirebilir.
Benim beklentim bu yönde. Başkaları ne der, siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama son kararı tabii ki siz vereceksiniz arkadaşlar. Ben sadece rotayı çizmeye çalışıyorum. Dümen sizde. Sterlin dolarda da çok fazla bir şey değişmiyor analiz konusunda. Yine yukarı hareketler piyasadaki oyuncular tarafından sanki geri çekilme fırsatı olarak değerlendirilecek ve e, şurada görmüş olduğunuz e, elli dört yetmiş yedi civarlarının altında kalmayı da başarırsak herhalde bir elli dört otuz üç ve elli dört on dörtlere kadar geri çekilmenin devamıyla karşılaşabiliriz. Çünkü dün bir düzeltme yaşadı yaklaşık olarak yüz on üç pip civarlarında. Şimdi tekrar buradan bir geri çekilmeyle karşılaşırsak hareket demiş olduğum gibi elli dört otuz sekiz ve elli dört on dörtlere kadar devam edebilir e, geri çekilme hareketleri. Peki şöyle biraz daha yapalım. Evet, elli dört on dörtlerin altında elli üç yetmiş beşler var. Sonrasında elli üç elliler civarları karşımıza çıkacak. Senaryo şu anda bu yönde arkadaşlar. Ola ki elli beş kırk seviyesi günlük kırılma seviyemizin üzerinde kalırız. elli beş seksenler ve elli altı sıfır ikilere doğru hareketlerle karşılaşabiliriz, hem de hızlı bir şekilde. Ekonomik takvime baktığımızda şu iki parite için söylüyorum arkadaşlar. Ee, bugün için önemli bir veri var mı dediğimizde Kanada'dan gelecek olan veriler olduğu için çok fazla bu pariteyi etkileyecek olan veri yok aslında ekonomik e, haber bakımından. E, Cuma günleri bu yüzden zaten önemli. Ya çok etkili haberler geliyor ya da böyle e, ekonomik haber bakımından da çok çok fazla haber olmaması piyasada bir e, garipliğe sebep oluyor. O yüzden bugün dolar Kanada e, dolar Kanada doları paritesine de eğer takip edenler için on beş otuz verilerinin önemli olduğunu söyleyeyim. Bu verilere dikkat etsinler. Enflasyonla ilgili veriler, tüfe rakamları açıklanacak. Ama bu parite üzerine çok fazla etkili olur mu derseniz çok fazla etkili olacağını sanmıyorum. Onu da belirtmiş olayım. Ama eğer ki etkili olacak olursa arkadaşlar dolar Kanada doları ile ters yönde hareketler gözleyebiliriz. Sadece bunu söyleyebilirim eğer bir hareket olacak ise. Altında görmüş olduğunuz şuradaki bin üç yüz dört seviyeleri e, günlük pivot noktası arkadaşlar. Buradan geri çekilmeler yine geldi. Buraya yaklaştık bin üç yüz iki civarlarından bir hareketle karşılaştık bin iki yüz kırk dörde kadar. E, sonrasında eğer tekrar bir geri çekilme gelirse görmüş olduğunuz gibi bin iki yüz yetmiş beş nokta otuz dörde doğru bir hareketle karşılaşabiliriz şu anda. doksan ikiden yetmiş beşe kadar hiç de azımsanmayacak bir şey. yüz seksen pip civarlarında on sekiz dolarlık bir geri çekilme makuldür. Sonrasında ise bin iki yüz elli yedi kırk ve e, bin iki yüz yirmi sekiz kırklara doğru bir hareketle karşılaşma potansiyelimiz var. Artık bin üç yüz dört civarları kısa vadeli çalışanlar için direnç konumunda. E, bunu belirtelim.
Sonra arkadaşlar burası kırılır ise yukarı yönde bin üç yüz otuz üçlere doğru bir hareketle karşılaşabiliriz ama bu birazcık zor bir ihtimal şu an için. Bunu da belirtmiş olayım. Yani bin üç yüzlerin bin üç yüz otuz üçlere doğru bir hareketle karşılaşmamız çok çok mantıklı gözükmüyor şu anda. Bunu da söylemiş olayım. Peki bakalım şimdi ee, geri çekilme demiş olduğumuz gibi buradan geri çekilme bin iki yüz yetmiş beş nokta otuz dört, bin iki yüz elli yedi nokta kırk bir ve bin iki yüz yirmi sekiz nokta kırklara kadar gelebilir. Eğer bir aşağı hareket başlar ise ilk hedefimiz bin iki yüz yetmiş beş nokta otuz dört. Dediğim gibi çok kısa vade çalışanlar bin üç yüz dört yirmileri direnç olarak kabul edebilir. Peki bunu da bu şekilde arkadaşlar tamamladık ve şimdi geleceğiz e, dolar T L'ye. Dolar T L'de de sert çıkışlar vardı. Geçtiğimiz gün Euro doların da e, etkisi arkadaşlar ve doksan yedi doksan dört yetmiş üçlere kadar bir harekette karşılaştık. Artık yukarı hareketin devamı için mutlaka bu seviyenin kırılması gerekiyor. Ya da Euro dolar paritesinde çok ciddi aşağı hareketler gelirken Merkez Bankası'nın da e, bu iş için çok sert bir müdahale bulunmaması gerekiyor. Çünkü Merkez Bankası müdahaleleri genellikle aşağı hareketi tetikleyen hareketler oluyor şu anda. Zaten e, dün de mesela şurada bir hareketle karşılaştık. Sonrasında bugün hafif bir geri çekilme var. Bakalım devamı gelecek mi? Ama devamı gelirse arkadaşlar yine de bu e, çok çok etkili bir geri çekilme e, oluşturmayacaktır. doksan bir altmış civarlarına kadar belki bir hareket, sonrasında doksan yetmiş dört ve seksen dokuz elli bir ama daha da fazlasını açıkçası ben bugün için beklemiyorum. Şu bölgeden daha fazla ki bu da yaklaşık üç yüz yirmi piplik bir bölge olacaktır. seksen dokuz ellinin de çünkü altına inersek seksen yedi elli ikiye kadar aralıksız bir iki yüz piplik düşüşle karşılaşabiliriz ama bunun için muhtemelen Euro doların da yukarı doğru bir tepkiyle karşılaşması gerekiyor bence. Çünkü e, bu çıkış biraz da yurt dışındaki havadan, yani Amerikan dolarının e, kuvvetlenmesinden dolayı kaynaklandı. O yüzden Amerikan doları kuvvetlenmeye devam ederse, yani Euro dolar paritesi e, yukarı yönde hareket ederse arkadaşlar, pardon aşağı yönde hareket etmeye devam ederse burada da yukarı çıkışlar gözleyebiliriz. E, bunu da belirtmiş olayım. Tabii yani dolar T L'yi takip edenler biraz daha e, e, şey çift bilinmeyenli bir denkleme hareket ediyorlar. Hem Merkez Bankası müdahale riski, hem yurt içindeki siyasi gelişmeler ve aynı zamanda e, Amerika'dan gelen haberler, Euro dolar paritesinin üzerindeki etkisi, bunların hepsini bakmaları gerekiyor. Ama hem Türkiye hem de e, yani hem yurt içi piyasalara bakıp hem de yurt dışı piyasalara bakmak biraz daha tabii ki e, meşakkatli oluyor diğer paritelere göre, ama yine de dikkat edilmesi mutlaka gerekiyor. Şimdi bunu da böyle alt tarafa alabiliriz. doksan dört yetmiş üçlere dikkat dedik. Üzerindeki seviyeleri paylaşmadık galiba. Eğer bu seviyenin de, yani dünkü tepelerin de üzerinde kalmayı başarırsak arkadaşlar doksan beş doksan altı ve doksan yedi doksan altıya doğru bir hareketle karşılaşma potansiyelimiz var. Şu anda beklemiyorum ben ama e, muhtemelen birkaç gün içerisinde tekrar geri çekilmelerle karşılaşma ihtimalimiz daha kuvvetli. Ama dediğim gibi bu bir doksanların çok çok da fazla altına gelmeden e, bunun orta vadeli bir düşüş olacağını söylemek şu anda zor. Çünkü trend yukarı. Şu anda sadece bir düzeltme hareketi var gün için. için. Bu düzeltme hareketi biraz daha devam edebilir. doksan yetmiş dört ya da seksen dokuz elli bir civarlarına kadar. Onun dışında e, çok çok fazla da geri çekilme ile ilgili net sinyaller şu anki fiyata baktığımızda almıyoruz. Peki bakalım, ee, özet kısımlar şimdilik bu kadar. Detayları birazdan sizlerle paylaşacağız ve e, soru cevap bölümümüz birazdan başlıyor. Foreks yirmi dört üzerinden sormuş olduğunuz soruları da tek tek cevaplayacağız arkadaşlar. Umarım bugün e, bol bol soru gelmiştir. Tamamdır. Şimdilik benden e, özet kısımları için bu kadar diyorum. Devamını da burada bizimle beraber olan arkadaşlarla e, inceleyelim. Eğer ki canlı yayını kaçırdıysanız öğleden sonraki canlı yayında e, yetişmenizi ve takip etmenizi ısrarla öneriyorum.